Dolandırıcılar Ramazan bayramını fırsat bilerek yine vatandaşın cebine göz koydu. Bu yöntemle de tatil sitelerini orijinaline yakın şekilde kopyalayarak sahte bir şekilde rezervasyon oluşturdu. Ya da sponsorlu reklamlarla vatandaşların gözünü boyamaya çalıştı. Uzmanlarsa sizin için nasıl doğru ve güvenilir bir tatil yapılması gerektiğini adım adım anlattı.
Dolandırıcılar bu kez de Ramazan bayramını fırsat bildi. Son günlerde artan dolandırıcılık yöntemleri her geçen gün hayrete düşürüyor. Vatandaşa hem maddi hem de manevi zarar veriyor.
Siber dolandırıcılar hiç vakit kaybetmeden oluşturmuş oldukları sahte seyahat ve otel sitelerini sponsorlu reklamlar aracılığıyla hem arama motorlarına hem sosyal medyaya veriyorlar. Bu sayede popüler sitelerin birebir taklitlerini oluşturarak vatandaşları tuzağa düşürmeye ve oltaya getirmeye çalışıyorlar.
Ramazan bayramına sayılı günler kala vatandaşlar güzel bir tatilin keyfini çıkarmak için otellere rezervasyon yaptırmak istiyor. Ancak dolandırıcılar burada da devreye giriyor. Bakın vatandaşın hayalini hangi yöntemlerle zehir ediyor.
Vatandaşlara sponsorlu içerikler aracılığıyla piyasanın çok daha altındaki fiyatlarla, cazip tekliflerle bir şekilde ulaşabiliyorlar ve bu sayede vatandaşların bu tuzağa düşmesini sağlamış oluyorlar. Zira vatandaşlar bu sitelere girdikten sonra hem kimlik bilgilerini gönderiyorlar hem de banka kartı ve kredi kartı bilgilerini siber dolandırıcıların oluşturmuş olduğu sahte siteye girmiş oluyorlar. Ve bu durum ciddi mağduriyetlerle karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor.
Biz ailece güvenilir olmayan sitelerden alışveriş yapmıyoruz.
Peki rezervasyon yaptırırken nelere dikkat edeceğiz ya da dolandırıcıların tuzağına düşmemek için hangi yolları izleyeceğiz?
Önlerine S M S ile gelen ya da internet ortamında aramış oldukları bu üste çıkan sitelere asla tıklamamaları, kişisel bilgilerini, kimliklerini girmemeleri gerekiyor. Sitelerinin uzantılarını özellikle sonunda nokta com nokta tr olması ya da net nokta tr olmasına dikkat etmeleri, aynı şekilde güvenli alışveriş yapmalarını sağlayacak kilit ibaresinin de mutlaka arama çubuğunda bulunması oldukça önemli.
Birkaç tane arkadaşımızın başına geldi, hemen şikayetçi oldular gerekli yerlere.
En önemli noktalardan birisi de e-ticaret sitesinin ya da ilgili firmanın Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nde kaydı bulunuyor mu? Uzmanı sizin için teyit işlemlerini anlattı.
Aynı şekilde sitede TÜRSAB bilgilerinin yer alması, yani ilgili web sitesinin TÜRSAB'a, Seyahat Acentaları Birliği'nin sitesine kayıtlı olması oldukça önemli. Gördüğünüz gibi ilgili sitede Üye acentalar bölümü bulunmakta. Burada web sitesi adresi ile acenta doğrulama işlemini gerçekleştirmeniz için ilgili adresi buraya yazmanız ve bundan sonra sorgulama kısmını tıklamanız oldukça önemlidir.